Sosyal medyada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm, bana şunları tavsiye etti şeklinde çokça paylaşımlar görüyoruz. Peki rüyaların dindeki yeri nedir? Hadis-i şeriflerde rüyalar üç kısma ayrılır. Birincisi doğru rüyalar, ikincisi şeytani rüyalar, üçüncüsü bilinçaltı ile ilgili rüyalar. Doğru ve güzel rüyalar, peygamberlerin ve onlara tabi olan salih kulların gördüğü rüyalardır. Bunlar normal hayatta gerçekleşir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, rüyası en doğru olanınız, sözü en doğru olanınızdır buyurmuştur. Güzel rüya gören kimse uyandığında Allah'a şükreder, dilerse bunu sevdiği salih kimselere anlatır. Ancak kendisini kıskanan ve rüyasını kötüye yoracak olan kimseye anlatmamalıdır. Şeytani rüyalar, dinin emir ve yasaklarına aykırı şeyler içeren rüyalardır. Aynı zamanda akla, mantığa uymazlar. Bir de insana korku ve sıkıntı verirler. Kötü rüya gören kimse uyandığında sol tarafına 3 defa tükürmeli, 3 defa şeytanın şerrinden Allah'a sığınmalı ve yatış pozisyonunu değiştirmelidir. Kötü rüyayı kimseye anlatmamalıdır. Bilinçaltı ile ilgili görülen rüyalar, gündelik hayatta üzerinde çok meşgul olduğumuz, düşündüğümüz, kafa yorduğumuz ya da olmasını istediğimiz şeylerle ilgilidir. Çok susayan birisinin rüyada su içtiğini görmesi gibi. Böyle bir rüya gören kimsenin yapacağı bir şey yoktur çünkü bu rüyanın bir önemi yoktur. Geldik en önemli hususa. Rüyalarla amel yapılır mı? Peygamberler haricinde hiçbir kimsenin rüyası dinde bir hüküm teşkil etmez. Dolayısıyla bir kimse bir rüya gördüyse, velev ki rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dahi görmüşse, o gördüğü tavsiye eğer dine aykırı değilse ve aklı selime uyuyorsa, dilerse kişi onunla amel edebilir, dilerse amel etmez. Ancak hiçbir surette başkalarına bunu siz de yapın diyemez ve bunu yayamaz. Böyle yapması dinen doğru değildir.